Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Lokman Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. otuz dört ayettir. Yalnız yirmi yedi yirmi dokuzuncu ayetler Medine döneminde inmiştir. Adını içerisinde bahsi geçen hikmet sahibi Lokman'dan almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Elif, Lam, Mim. İkinci ayet. Bunlar hikmetli kitabın ayetleridir. Üçüncü ayet. Bu ayetler güzel davrananlara doğru yol gösterici ve rahmet olarak indirilmiştir. Dördüncü ayet. O iyi davranışta bulunanlar namazı dosdoğru, gereğine uygun kılarlar. Zekatı tas tamam verirler ve onlar ahirete de kesin inanırlar. Beşinci ayet. İşte onlar Rablerinden yana bir doğru yol üzerindedirler. İşte onlar kurtuluşa, maksuda erenlerin ta kendileridir. Altıncı ayet. Kimi insanlar da vardır ki, din hakkında bir bilgisi olmaksızın, insanları Allah yolundan saptırmak ve onu, o yolu eğlence edinmek için laf eğlencesi sözleri satın alır ve okur veya dinleyip seyreder. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Yedinci ayet. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman sanki o kulaklarında bir ağırlık varmış da onu hiç işitmemiş gibi büyüklük taslayıp sırt çevirir. Resulüm, ona çok acıklı bir azabı müjdele. Sekizinci ayet. Doğrusu iman edip de güzel işler yapanlar var ya, onlar için naim, bol bol nimet cennetleri vardır. Dokuzuncu ayet. Orada ebedi olarak kalacaklardır. Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşir. O mutlak galiptir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. Onuncu ayet. Allah o gördüğünüz gökleri direksiz yarattı. Sizi yer sarsmasın diye yere köklü ve yüksek dağlar bıraktı ve orada her çeşit canlıyı yaydı. İşte biz gökten yağmur indirip orada her güzel çiftten bitkiler bitirdik. on birinci ayet. İşte bunlar Allah'ın yarattığıdır.
Peki bana gösterin bakalım ondan başkalarının ne yarattığını. Doğrusu zalimler apaçık bir sapıklık içindedir. on ikinci ayet. Andolsun ki biz Lokman'a Allah'a şükret diyerek hikmet verdik. Kim Allah'ın nimetlerine şükrederse ancak kendi faydası için şükretmiş olur. Kim de isyan ve itaatsizlik yoluyla nankörlük ederse şüphesiz ki Allah ganidir, çok zengindir, hiçbir şeye ve hiçbir kimseye muhtaç değildir. Hem de övülmeye layık olandır. on üçüncü ayet. Hani Lokman oğluna öğüt vererek, ey yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ona ortak koşmak büyük bir zulümdür, demişti. on dördüncü ayet. Biz insana anne ve babasının hakkını gözetmeyi tavsiye ettik. Annesi onu kat kat güçlük ve zahmetle karnında taşıdı. Onun sütten ayrılması da iki yıl içinde olmuştur. İşte bunun için bana anne ve babana şükret, dönüş ancak banadır dedik. on beşinci ayet. Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan şeylerde bana ortak koşmaya zorlarlarsa onlara itaat etme. Fakat dünya işlerinde onlarla iyi geçin ve bana yönelen müminlerin yoluna uy. Sonra dönüşünüz ancak banadır. O zaman ben de yaptıklarınızı ve karşılığını size haber vereceğim. on altıncı ayet. Lokman, ey yavrucuğum! Şüphesiz ki o yaptığın iyilik ve kötülük bir hardal tanesi ağırlığında olsa, hem de bir kaya içinde veya göklerde yahut yer içinde bile olsa, Allah onu getirir ve karşılığını verir. Çünkü Allah latiftir, her şeyden haberi olandır. on yedinci ayet. Ey oğulcuğum! Namazı dosdoğru, gereğine uygun olarak kıl. İyiliği emret, kötülüğü engelle. Bu esnada başına gelecek musibetlere sabret. Çünkü bunlar Allah'ın emrettiği kesinlikle ve kararlılıkla yapılacak işlerdir. on sekizinci ayet. İnsanları küçümseyip yanağını bükme, yüz çevirme ve yeryüzünde şımarık yürüme. Çünkü Allah böbürlenen ve kendisini beğenip övünen hiç kimseyi sevmez. on dokuzuncu ayet. Yürüyüşünde ölçülü ve kibirsiz ol. Konuşurken sesini de alçak tut. Çünkü seslerin en çirkini elbette eşeklerin sesidir.
yirminci Ayet. Göklerde ve yerde olan şeyleri Allah'ın sizin istifadeniz için yarattığını, size açık ve gizli nimetlerini bolca tamamladığını görmez misiniz? Yine de öyle insanlar vardır ki hiçbir ilmi, hiçbir rehberi, hiçbir aydınlatıcı kitabı yokken hala Allah hakkında tartışır. yirmi birinci Ayet. Onlara Allah'ın indirdiği Kur'an'ına uyun denildiği zaman, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeylere uyarız derler. Şeytan onları alevli ateşin azabına çağırıyorsa da mı atalarının yolunda gidecekler? yirmi ikinci Ayet. Kim iyi davranışlarda bulunarak samimiyetle özünü Allah'a teslim ederse, hiç şüphesiz o en sağlam kulpa yapışmış olur. Bütün işlerin sonu ancak Allah'a varacaktır. yirmi üçüncü Ayet. Kim de inkar ederse, onun inkarı seni üzmesin. Onların dönüşü ancak bizedir. Biz de onlara yaptıklarını ve karşılığını haber veririz. Şüphesiz ki Allah, sinelerin özünü hakkıyla bilendir. yirmi dördüncü Ayet. Onları dünyada biraz geçindirir, sonra onları ağır bir azab ile karşılaşmaya mecbur ederiz. yirmi beşinci Ayet. Andolsun ki onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, mutlaka Allah derler. Sen de onların bu itirafından dolayı hamdolsun Allah'a de. Fakat onların çoğu bunun anlamını bilmezler. yirmi altıncı Ayet. Göklerde ve yerdeki şeylerin hepsi ne varsa Allah'ındır. Şüphesiz Allah ganidir, hiçbir şeye muhtaç değildir. Hamde layık olan da O'dur. yirmi yedinci Ayet. Eğer yerdeki ağaçlar birer kalem olsa, deniz de mürekkep olsa, ardından yedi deniz ona katılıp yardım etse, yine bunlar tükenir de Allah'ın kelimeleri tükenmez. Şüphesiz Allah mutlak galip, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. yirmi sekizinci Ayet. Ey insanlar! Sizin toptan yaratılmanız ve tekrar dirilmeniz, tek bir kişinin yaratılması gibi kolaydır. Şüphesiz Allah, hakkıyla işitendir, görendir. yirmi dokuzuncu Ayet. Görmedin mi Allah, geceyi gündüze karıyor, gündüzü de geceye katıyor. Böylece onları uzatıp kısaltıyor.
Güneşi ve ayı istifadeniz için yaratmıştır. Her biri muayyen bir vakte kadar kendi yörüngesinde akıp gidecektir. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. otuzuncu Ayet. Bu böyledir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Muhakkak ki ondan başka yalvardıkları, sığındıkları putlar ve putlaştırılan şeylerse tümüyle batıldır. Şüphesiz Allah çok yüce, çok büyüktür. otuz birinci Ayet. Allah'ın nimeti ve lütfuyla gemilerin denizde akıp gitmekte olduğunu görmedin mi? Bu kudretinin delillerinden bir kısmını size göstermek içindir. Muhakkak ki bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için ibretler vardır. otuz ikinci Ayet. Gemide giderken onları gölge yapan dağ ve kara bulutlar gibi dalga sardığı zaman, gönüllerinde bağlılık gösterdikleri putları atarak, artık dini yalnız Allah'a has kılarak, ihlasla O'na yalvarırlar. Sonra Allah onları karaya çıkarıp kurtarınca, içlerinden yalnız bir kısmı dengeli, mutedil ve doğru yolu tutar. Bizim ayetlerimizi nankör gaddarlardan başkası inkar etmez. otuz üçüncü Ayet. Ey insanlar! Rabbinizin emrine uygun yaşayın. Babanın çocuğuna fayda veremeyeceği, çocuğun da babasına fayda veremeyeceği bir günden korkun. Şüphesiz ki Allah'ın vaadi gerçektir. Dünya hayatı sizi asla aldatmasın. O çok aldatıcı şeytan ve dostları da sizi Allah'ın affıyla sakın aldatmasın, günaha daldırmasın ve ibadetten alıkoymasın. otuz dördüncü Ayet. Kıyamet saatinin ilmi şüphesiz ki Allah katındadır. Yağmuru dilediği miktar ve şekilde O indirir. Rahimlerde ne olacağını O bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini bilmez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, her şeyden haberdardır.
Lokman Suresini dinlediniz. Secde Suresi.
Secde Suresi Mekke döneminde nazil olmuştur. otuz ayettir. on sekiz yirminci ayetler Medine'de inmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. birinci ayet. Elif, Lam, Mim. İkinci ayet. İçinde hiç şüphe olmayan bu kitabın indirilmesi, alemlerin Rabbi tarafındandır. Üçüncü ayet. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar? Hayır. O Kur'an, senden önce asırlarca kendilerine hiçbir uyarıcı peygamber gelmemiş olan bir kavmi uyarman için Rabbinden gelen bir gerçektir ki, onlar bu sayede doğru yolu bulsunlar. Dördüncü ayet. Gökleri, yeri ve bunların arasında olan şeyleri altı günde, devirde, halde yaratan, sonra arş üzerine istiva eden, bütün yarattıklarının maliki ve hükümranı olan Allah'tır. Sizin için ondan başka hiçbir dost ve şefaatçi yoktur. Hala düşünüp öğüt almıyor musunuz? Beşinci ayet. Gökten yere kadar her işi O idare eder. Sonra işler O'na bir günde yükselir ki, o günün miktarı sizin saydığınız günlerden bin sene eder. Altıncı ayet. İşte O, görünmeyeni de görüneni de bilen, mutlak galip ve çok merhametli olandır. yedi, sekiz ve dokuzuncu ayet. Yarattığı her şeyi güzel yapan ve ilk insanı yaratmaya da çamurdan başlayan, sonra onun neslini hakir bir suyun özünden, spermadan yaratan, sonra onu tas tamam düzeltip, ona kendi ruhundan üfleyen, sizin için kulaklar, gözler ve gönüller yaratan O'dur. Buna rağmen ne kadar az şükrediyorsunuz. onuncu ayet. İnkarcılar, biz yerde çürüyüp kaybolduğumuz zaman yeni bir yaratılışta mı olacağız? Dediler. Çünkü onlar Rableriyle karşılaşmalarını da inkar ederler. on birinci ayet. De ki, üzerinize vekil kılınan ölüm meleği canınızı alacak, sonra da Rabbinize döndürüleceksiniz. on ikinci ayet. Günahkarların Rablerinin huzurunda utançtan başlarını öne eğerek, ey Rabbimiz, şimdi her şeyi gördük, işittik. Bizi dünyaya geri gönder de salih amel işleyelim. Çünkü artık biz kesin inananlarız dediklerini bir görsen.
on üçüncü ayet. Biz dileseydik herkese dünyada hidayetini verir, doğru yola iletirdik. Ancak herkesi kendi iradesine bıraktık. Fakat kesinlikle cehennemi cinlerden ve insanlardan bütün günahkarlarla dolduracağım şeklindeki sözüm haktır, gerçekleşecektir. on dördüncü ayet. O halde siz bugününüze kavuşmayı unuttuğunuzdan ve hevanıza göre yaşadığınızdan dolayı tadın azabı. Doğrusu biz de sizi şimdi cehennemde bırakıp terk ettik. Yapmakta olduklarınıza karşı tadın ebedi azabı. on beşinci ayet. Bizim ayetlerimize ancak kendilerine öğüt verildiği zaman büyüklük taslamayarak secdeye kapanan ve Rablerini hamd ile tesbih eden kimseler iman eder. on altıncı ayet. Onlar gece namazı için yataklarından kalkarlar. Korkarak ve umarak Rablerine yalvarırlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan da hayır yolunda harcarlar. on yedinci ayet. Artık yaptıklarına bir karşılık olarak onlar için gözler aydınlığı nice nimetlerin saklandığını hiç kimse bilmez. on sekizinci ayet. İman eden bir kimse Allah yolundan çıkarak fasık olan kimse gibi midir? Onlar elbette bir olmazlar. on dokuzuncu ayet. İman edip de salih, Allah'ın rızasına uygun amellerde bulunanlara gelince, onlar için bu yapmış olduklarına karşılık bir ağırlama, bir konaklama yeri olarak barınacakları meva cennetleri vardır. yirminci ayet. Fasıklara, hak yoldan çıkan, asi olanlara gelince, onların barınacakları yerde ateştir. Ne zaman oradan çıkmak isteseler, yine oraya geri çevrilirler ve onlara o yalan saydığınız ateşin azabını tadın denilir. yirmi birinci ayet. Belki doğru yola dönerler diye onlara o büyük azaptan önce yakın dünya azabının çeşitlerinden de mutlaka tattıracağız. yirmi ikinci ayet. Kendisine Rabbinin ayetleriyle öğüt verilip de sonra onlardan yüz çeviren kimseden daha zalim kim olabilir? Muhakkak ki biz günahkarlardan öc alıcıyız. yirmi üçüncü ayet. Andolsun ki biz Musa'ya kitabı verdik. Sen de ona onun gibi bir kitaba kavuşacağından şüphe etme. Onu İsrailoğullarına bir rehber kılmıştık.
yirmi dördüncü ayet. Sabrettikleri ve Tevrat'taki ayetlerimize kesin inandıkları zaman içlerinden onları emrimizle doğru yola çağırıp götürecek önderler yetiştirdik. yirmi beşinci ayet. Şüphesiz ki Rabbin hakkında ayrılığa düştükleri şeylerde kıyamet günü onların arasında hükmünü verecek, haklıyı haksızı ayıracaktır. yirmi altıncı ayet. Şimdi yurtlarında gezip durdukları, kendilerinden önceki nice nesilleri yok etmiş olmamız, hala onları doğru yola sevk etmez mi? Doğrusu bunda elbette ibretler vardır. Hala öğüt dinlemeyecekler mi? yirmi yedinci ayet. Görmüyorlar mı ki biz kurak yere suyu sevk ediyoruz da, onun sayesinde içinden hem hayvanların hem kendilerinin yediği ekini çıkarıyoruz. Hala görmeyecekler mi? yirmi sekizinci ayet. Bir de eğer doğru söylüyorsanız bu hüküm kıyamet günü ne zaman bildirin diyorlar. yirmi dokuzuncu ayet. Resulüm de ki, hüküm günü küfre sapanlara artık iman etmeleri fayda vermeyecek ve onlara mühlet de verilmeyecek. otuzuncu ayet. Artık onlardan yüz çevir ve azaplarını bekle. Çünkü onlar da zanlarınca senin helakini beklemektedirler.
Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve açıklamalı meali. Secde suresini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.